Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün salı BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi ürünler var hep beraber görelim ve BİM bu salı gerçekten çok güzel ürünler getirmiş. Mutlaka kaçırmayın derim. Ve çok uygun fiyatlı ürünler var. Hemen şimdi bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın şöyle Rinso'nun limon ve karbonatlı renkler ve beyazlar için toz deterjanı var. Çamaşır toz deterjanı. Bunun fiyatı ise 245 lira arkadaşlar. Şöyle 10 kiloluk 66 yıkama olarak geçiyor. Gayet de güzel, iyi bir fiyatı var. Dediğim gibi 245 liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Güldal markasının çamaşır suyu var. Bu da böyle 4 litrelik bir ürün. Şöyle de göstereyim. Gayet uygun fiyatlı da gelmiş. 54 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Şöyle de göstereyim sizlere. Dediğim gibi Güldal markasının çamaşır suyu. Hemen şurada ise yine Bulut markasının kırışık karşıtı olarak geçiyor. Bu da böyle yumuşatıcı. 1,5 litrelik bir ürün bu da. Fiyatı ise 65 lira 50 kuruş bu da. Bakın şöyle. Bu böyle konsantre bir ürün. Ekstra olarak geçiyor. Fiyatı 65 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Senfoni markasının şöyle bulaşık deterjanı var. Bu da 1500 milimlik. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı da gayet uygun. 42 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. 42 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Ve hemen şöyle Mis markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Arap sabunu var. Şu şekilde bakın. Böyle vegan bir ürün. Şunun fiyatını şu an göremedim maalesef. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı 37 lira 50 kuruş. Şöyle bir ürün. Dolu dolu çok güzel temizlik ürünleri geldi. BİM markete bilginiz olsun. Temizlik ve kişisel bakım ürünleri. Gerçekten çok güzel ürünler var bu salı, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın WC bloklardan var. Bunların da fiyatları ise 55 lira. İkili bir şekilde bunlar da. Bakın şu şekilde farklı olanı da var. Şöyle göstereyim. Böyle ürünler. Fiyatları 55 lira. Gayet iyi. Hemen şurada ise buz poşeti varmış. Bakın böyle büzgülü çöp torbası varmış. Şöyle göstereyim. Büyük boy büzgülü çöp torbası olarak geçiyor. 10 adet var içerisinde. Fiyatı ise 25 lira arkadaşlar bu da. Şöyle.
Hemen şurada ise şöyle göstereyim sizlere. Saplı renkli ovma teli var. Bunlar da bakın şöyle ovma telleri. Farklı farklı renkleri var tabii ki. Fiyatları ise 25 lira. Şöyle de göstereyim, bakın çok güzel renk seçenekleri var. Dediğim gibi bunların da fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Bakın böyle mavisi, moru, turuncusu, yeşili. Gerçekten çok güzel renk seçenekleri var. Bilginiz olsun. Dediğim gibi tane fiyatı 25 lira. Bu şekilde böyle ovma telleri gerçekten çok güzel yapmışlar. Şu şekilde göstereyim. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın burada Ecomis markasının şöyle bir buzdolabı orta boy poşetlerinden var. Şöyle 4 al 3 öde. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Gayet uygun da bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere. Her bir poşette 20 adet varmış arkadaşlar. Şöyle. Dediğim gibi 26 lira 50 kuruş. Böyle 4 adet 4 al 3 öde kampanyası var. Bunda Ecomis markasının buzdolabı poşetlerinden. Hemen şurada ise Kotex'ler var. Şöyle bir Kotex'i de göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bunlar da günlük sanırım. Şu şekilde 56 adet var içerisinde. Bu şekilde böyle Kotex günlük petler. Şöyle bir ürün. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle Finish'in Ultimate Plus hepsi bir arada. Şu şekilde 40 adetli tableti var. Bu da bulaşık makine tableti. Bunun da fiyatı ise 199 lira arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bu 40'lı 199 liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Komili markasının şöyle ıslak havlusundan var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunda da böyle bakalım 90 adet var içerisinde. Komili markasının ıslak havlusu. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş bu da. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle cepli sunum peçetelerinden var. Bunlar gerçekten çok çok güzeller. Bakın şöyle desenlerine. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Bunlarda 20 adet var içerisinde. Bakın şu şekilde. Çok güzel böyle yaprak desenli. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bunlardan. Şöyle. Ve hemen bir diğer ürün ise şöyle double süngerlerden var. Bakın Macro Max markasının beşli double süngerleri şu şekilde. Fiyatları ise 30 lira arkadaşlar.
Vileda'nın şöyle bezi, temizlik bezlerinden var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Vileda markasının bezi olarak geçiyor. Temizlik bezi 69 lira 50 kuruş. Bunda da böyle 10 adet var. Bunlar gerçekten çok iyi. Bilginiz olsun. Dediğim gibi fiyatı ise 69 lira 50 kuruş bu da.
Muhammed ben terminale geldim 11'den beri siz ne yiyordunuz yukarıda?
Şöyle temizlik bezleri. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle çamaşır renk koruyucu mendillerden var. Bunlar da şu şekilde 10 adet var içerisinde, 29 lira 50 kuruş bunlar da. Şöyle göstereyim sizlere.
Yukarıda ne yaptınız o arşivde ne yaptınız?
Renk koruyucu mendiller.
Ya Muhammed senin arşivin diğer envanterden ne?
10 adet 29 lira 50 kuruş. Hemen Vileda'nın şu şekilde silgi süngerleri var. Şu şekilde bakın.
Tamam arşivledin mi sen onların hepsini?
Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. İkili bir şekilde tabii ki bunlar.
Neyini arşivledin ben onu anlamadım.
Bunlar hiç kullandınız mı? Kullanan varsa altta yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben de çok merak ediyorum. Silgi sünger olarak geçiyor. Ne gibi yerleri temizliyor?
Ben anlamadım.
39 lira 50 kuruş bunda fiyatı dediğim gibi.
Sepetleri hiç yukarı çıkartmamışsınız. Düzenlememişsiniz, saymamışsınız.
Hemen burada ise sırt banyo kesesinden var. Şöyle göstereyim. Liones markasının şöyle bakın.
Arşivde neyi kaldırdığınızı anlamadım. Arşive neyi kaldırdınız sen? Arşivledin değil mi?
Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Şöyle sırt banyo kesesi olarak geçiyor. 49 lira 50 kuruş bunların da fiyatları. Hemen şurada ise bakın şöyle Glade jel banyo var.
Saat 11'den akşam saat 8'e kadar ürün mü saydınız yukarıda?
Şöyle göstereyim. Bakın 45 gün kadar etkili ferahlık diyor. Fiyatları ise 75 lira arkadaşlar şöyle.
Ya Muhammed koca mağazanın içerisini bak sabah 400 tane mi sayıyorsun?
Böyle 180 gramlık 75 liralık bir fiyatı var.
Yukarıyı ne yaptın ben anlamadım. Ürünlerin bir dünya ofiste yük bekliyor.
Şöyle. Hemen burada ise yine Erik.
Şu an hiçbirinin etiketi yok. Diyorsun ki bunları kontrolde çıkarsa.
Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle oda kokusu.
Orada nereden baksan 25-30 tane ürün var yani.
Bunun da fiyatı ise 105 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şu an kaç kalem var hala?
Bu da böyle 250 milimlik böyle oda kokusu.
Daha 600 kalem var.
105 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Yine Erik. Bu da böyle.
600 kalem daha burada kaç kalem
Bunlar da sanırım banyo için şöyle lavanta olarak geçiyor.
ne çıkacak onu bilmiyorum.
Aroma jel.
Bakacağım şimdi.
Banyo oda kokusu yenileyici diyor arkadaşlar bu da. Fiyatları ise hemen söyleyeyim 55 lira arkadaşlar.
600 kalemi nasıl indireceğim? Ben şimdi onun neyi çıkacak onu merak ediyorum.
Bu da böyle ikili bir şekilde dediğim gibi 55 liralık bir fiyatı var bunun da.
Şimdi sepeti bitirip bakacağım yani.
Dediğim gibi çok güzel temizlik, kişisel bakım ürünleri geldi bu hafta BİM Market'e. Yine Erik markasının şöyle elektrikli oda kokusu yedek olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir kokusu var. Grapefruit ve portakal çiçeği sanırım. Şu şekilde bu. Bir de farklı olanı da var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bu da yine Böyle temizlik esintisi olarak geçiyor. Temizliğin esintisiymiş arkadaşlar. Banyo hava ferahlatıcıymış bu da. Şöyle. Fiyatı ise 85 lira. Gayet güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle yine eğrik bu şekilde. Bu da yine böyle oda kokuları. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Fiyatları ise 95 lira. Şurada ise elektrikli oda kokusu kiti var. Hemen şöyle elektriğe takabiliyorsunuz. Fiyatı ise 128 lira 50 kuruş bu da. 100 güne kadar etkili arkadaşlar bu da. Gayet güzel, çok güzel ürün çeşitleri gelmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şöyle mandal tokalardan var. Şöyle göstereyim. Bunlar da bu şekilde çok güzel, çok güzel çeşitleri de var. Mandal tokalar 45 lira arkadaşlar. Böyle ikili bir şekilde bunlar da. Şöyle farklı farklı olanlar. Bakın. Farklı renkleri hepsini göstermeye çalışıyorum sizlere. Hepsini böyle yakından görün istiyorum. Çok güzel mandal toka çeşitleri. Bakın. Şöyle. Şu şekilde. Gerçekten çok çok güzeller. Fiyatları ise dediğim gibi ikili bir şekilde 45 lira arkadaşlar. Bu şekilde böyle ürünler. Veet markasının tüy dökücü kremi var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Hemen şöyle burada sanırım. Bakalım şuna. Bu da 100 milimlik bir ürün. Fiyatı ise ne kadarmış? 66 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. 100 milimlik bir ürün bu da. Hemen bir de şöyle Veet markasının Sirada bantları var. 12 adet varmış içerisinde bunun da. Fiyatı ise 66 lira 50 kuruş. Bu da yine aynı fiyat. Şöyle. Fakir markasının şöyle halı koltuk şampuanı var. Bu da şu şekilde elde olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bu da. 1 litrelik bir ürün. Şöyle. Gliss markasını şöyle de göstereyim sizlere. Gliss ürünleri de geldi. Şöyle bir saç maskesi Aqua olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim hemen. Fiyatı ise 164 lira 50 kuruş arkadaşlar. 400 milimlik bir ürün. Bu böyle saç maskesi olarak geçiyor. Bu böyle Aqua serisinden. Hemen burada ise yine Gliss markasının şöyle şampuanı var. Şöyle şampuanı da göstereyim sizlere. 72 lira 50 kuruş bu da 500 milimlik bir ürün. Şu şekilde.
Ve yine Gliss markasının sıvı saç kremi. Şöyle. Fiyatı ise 89 lira 50 kuruş. 200 milimlik bir ürün arkadaşlar bu da. Dediğim gibi bakın böyle Gliss markasının ürünleri. Gayet güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Şöyle bir şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Bunlar da böyle sanırım saç köpüğü olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı ise 99 lira. Şöyle bir saç köpüğü spreyi, 150 milimlik bir ürün. Hemen burada ise saç spreyi mega güçlü. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bunlar da farklı olanları. Bunların da fiyatları yine 99 lira. Şöyle. Bakın şöyle. 99 lira. Dediğim gibi saç spreyi, saç köpüğü olarak geçiyor. Bunlar saç spreyi, diğeri ise saç köpüğüydü. Hemen burada ise Hobby markasının klasik şöyle el ve vücut losyonu. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle 300 milimlik 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Hemen burada Listerine ağız bakım suyu var. 250 milimlik, fiyatı ise 45 lira. Bu da 250 milim dediğim gibi. Şöyle alkolsüz olarak geçiyor. Ağız bakım suyu arkadaşlar bu.
Bu da 2. Tamam. 2 2 girdi.
Hemen şurada ise bakın Neutrogena markasının şöyle bir ürünleri de var. Hemen şöyle yağsız yüz nemlendirici krem var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bunlar sanırım greyfurt özlü. Şöyle. Fiyatları ise 68 lira 50 kuruş. Şöyle bu 50 milimlik bir ürün. Nemlendirici, yağsız yüz nemlendiricisi olarak geçiyor kremi. Hemen yine Neutrogena'nın canlandırıcı yüz temizleme jeli var. Bu da 68 lira yine 50 kuruş. Şöyle göstereyim sizlere.
Nerede var? Yukarıda mı var?
Bu da 200 milimlik bir ürün. Ve hemen şurada ise bakın peeling jellerden var. Bu da 150 milimlik. Fiyatı ise 68 lira 50 kuruş bu da. Bu da yine 150 milim. Şöyle gayet güzel ürünler gelmiş bu hafta. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Clader markasının arındırıcı kil maskesi var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Şöyle bakın böyle farklı 3 çeşidi var. Kolajen var. Bu da böyle sanırım çay pür olarak geçiyor. Dediğim gibi 3 farklı böyle seçeneği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu şekilde. 19 lira 50 kuruş tane fiyatı. Böyle.
Şöyle Barbie makyaj çantası var. Şöyle midi olarak geçiyor. Bakın şöyle göstereyim sizlere bunları da. Şu şekilde. Bunlar da gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın böyle hem pembesi, bir de böyle mor rengi var. Bakın şöyle bir görünüşü var. Fiyatı ise 75 lira arkadaşlar bunlardan. Gayet güzel böyle Barbie makyaj çantası olarak geçiyor bunlardan. Ve hemen burada batok külotlar var kadınlar için. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ise 45 lira. Şöyle dikişsiz bato slip olarak geçiyor. Farklı renkleri de var. Tabii ki siyah rengi ve beyaz rengi, ten rengi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. 45 liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen şurada ise şöyle erkekler için böyle boxerlar var. Hemen buna da bakalım. Bunun da fiyatı ise 55 lira. Şöyle bakın. Şu şekilde. Bakın böyle gri rengi. Şöyle bir de siyah rengi var arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Hemen şurada ise bakın ribana atletlerden var erkekler için. Fiyatları ise şöyle 60 lira. Siyah rengi ve bir de şöyle beyaz rengi var arkadaşlar bunlardan. Ribana atletler bakın böyle yarım kollu bu şekilde atletler. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Havlu bel boxerlar var. Şöyle erkekler için şu şekilde. Fiyatları ise 55 lira. Comfort Family markasının böyle farklı farklı renkleri var. Laciverti, siyahı, grisi. Dediğim gibi farklı renkleri var arkadaşlar. Böyle desensiz sade bir ürün. Hemen şurada ise ip askılı atletlerden var. Bunlar da böyle kadınlar için. Fiyatları ise 55 lira. Yine bunlarda siyah rengi, beyaz rengi var. Ve slipler var. Bakın şöyle ikili. Bunlar da yine Comfort Family markasının. Yine bunlarda da böyle siyah ve beyaz rengi var. Şöyle large olanı var. Small olanı var ve X large olanı var. 45 liralık bir fiyatı var bunların da. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler gelmiş. Bu hafta BİM Market'e, bilginiz olsun. Kaçırmayın derim. Arkadaşlar bakın şöyle çoraplar da var. Yine Comfort Family markasının soket çorapları var. Bakın böyle kadınlar için. Bunlar da böyle 7 adet. Böyle bakın 2, 4, 6, 7. Gerçekten güzelmiş. Bakın böyle renkli. Gayet güzel. Fiyatı ise 82 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da şöyle. Bakın böyle farklı olanı da var. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir. Bakın pembe, yeşil, mavi, bir de lacivert ve grisinden varmış. Şöyle renkler. Fiyatları 82 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım.
Mağazaya kesebildiniz mi şu şey mağazasına?
Bir diğer ürün ise bakın bu da böyle erkekler için.
Yarın toplayacağım onları ha Muhammed.
Şöyle göstereyim.
En geç Perşembe'ye.
Bunda fiyatı 84 lira 50 kuruş.
3 tane girmişiz bundan daha.
Şöyle bakın.
Nerede girdiyse.
Yedili çoraplar, soket çoraplar. Dediğim gibi fiyatları ise 84 lira 50 kuruş bunlardan. Bunlar da bakın böyle rengarenk, farklı farklı renkleri var. Bu şekilde. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Yine bakın böyle kadınlar için çoraplar aynı şekilde 82 lira 50 kuruş. Ve şöyle bir de soket çoraplar var. Lastiksiz olarak geçiyor. Bakın şu kısımları böyle lastiksiz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Bunlarda farklı renkleri var tabii ki. Bakın şöyle bir turuncu, krem, sarı. Gayet güzel renk çeşitleri var. Böyle. 22 lira 50 kuruş bunlardan. Hemen bakın burada ise yine tenis soket çoraplardan var. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar çocuklar için bu şekilde farklı farklı renkleri. Fiyatları 18 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Şöyle çok güzel renk seçenekleri var. 18 lira 50 kuruş bunlarda. Hemen bir diğer ürünleri de göstereyim bakın. Şöyle. Burada ise yine bakın şöyle patik çoraplardan var kadınlar için. Şu şekilde yine soket çoraplar var. 22 lira 50 kuruş bunlardan. Şu şekilde. Dediğim bunlarda da böyle yine farklı renkler var. Bunlar da çocuklar içinmiş arkadaşlar. Şöyle soket çoraplar 15 lira bunlardan. Bakın. Şöyle. Hemen burada ise yine soket çoraplar var kadınlar için. Fiyatları 19 lira 75 kuruş. Şu şekilde ürünler. Bakın. Böyle. Lacivert ve siyah rengi varmış. Bakın böyle farklı renkleri de var. Şu şekilde yeşili de var. Grisi de var. Çok güzel renk çeşitleri var. 19 lira 75 kuruş. Şurada ise de tenis soket çoraplardan var. Bunlar da böyle erkekler için 24 lira 50 kuruş. Şöyle. Yine bunların da farklı renk seçenekleri var. Bakın. Şöyle. Şu şekilde. 24 lira 50 kuruş bunlardan. Burada ise bakın kadınlar için olanı var. Yine böyle tenis soket çoraplardan var. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bunlarda. Bakın şöyle farklı farklı renkleri var. Bunlar da gayet güzel ürünler. Arkadaşlar bakın şöyle bir peroslar var. Şöyle göstereyim size sıvı çamaşır deterjanı. Bunlar böyle 2 litrelik ürünler. Bakın yünlü ile narin olarak geçiyor. Fiyatı ise 59 lira arkadaşlar. Şöyle.
Bu 4 tanesi 26,5.
Bir de şöyle renkleri için olanı var. Hemen göstereyim. 59 liralık bir fiyatı var bunların da.
4 tane Bu daha uyguna geliyor.
Şurada ise Perwoll var.
İstiyorsan 26,5.
Sıvı çamaşır deterjanı, bu da 4 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 175 lira. Bakın hemen böyle jel açıcı var.
Bunlar neyi Muhammed
Şöyle jel lavabo açıcı olarak geçiyor.
Bazıları
Şu şekilde bu da.
Bunlar girildi mi?
Hemen burada Omo var. Bakın göstereyim sizlere. 129 lira 50 kuruş. Bu da bakalım ne kadarlıkmış. Hemen milimine bakalım. 2,5 litrelik bu da arkadaşlar. Şöyle 129 lira 50 kuruş bu da. Hemen burada ise Akseroslar var. Yüzey temizleyici. Bu da bakın böyle aşk masalı olarak geçiyor. 58 lira 50 kuruş. Bir de şöyle şu gün ışığı var. O da yine aynı şekilde ve hemen böyle beyaz sabun var. Yine 58 lira 50 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir de şöyle şampuan ve duş jeli var. Bu da Savon de Royal markasının. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 129 lira arkadaşlar böyle. Biri böyle şampuan, diğeri ise duş jeli. Şu şekilde göstereyim. Farklı seçenekleri de var. Hemen bakın bunu da göstereyim sizlere. Bunlar da her biri 500 milimlik. Fiyatları 129 lira. Bu şekilde böyle ürünler. Ve hemen burada ise tekli bezlerden var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise 25 lira. Böyle baya büyük böyle bir bez. Fiyatı ise 25 lira arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için bu salı BİM'e gelen bütün aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bu hafta gerçekten bu salı çok güzel uygun fiyatlı ürünler vardı. Bilginiz olsun. Kaçırmayın derim. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.